Gençlerin haberin öznesi olmalarını amaçlayan Mobil Gazetecilik Atölyesi İstanbul'da kapılarını açtı. Gençler İçin Gazetecilik Projesi TRT'nin sosyal farkındalık çalışmalarından biri. Proje kapsamında farklı ülkelerden öğrencilere gazetecilik eğitimi veriliyor.
20 yaş altındaki gençlere mobil gazetecilik öğretmeyi hedefleyen bir projedir. Bugüne kadar 40 farklı eğitimde dünyanın farklı farklı yerlerinden 2500'den fazla öğrenciye eğitim verdik. Bugün burada TRT ve Türkiye Maarif Vakfı işbirliğinde dünyanın farklı farklı yerlerinden gelmiş 150 öğrenciye İngilizce, Arapça ve Fransızca olarak mobil gazetecilik eğitim veriyoruz.
Eğitim için Türkiye'ye Madagaskar, Togo, Gambiya, Pakistan, Arnavutluk gibi farklı ülkelerden gençler geldi.
Sur le programme du journalisme, c'est ce qui me prend le plus, c'est la façon dont on doit.
Program sayesinde gazeteciliğe bir giriş yapmış oldum. Çok fırsatlarla karşılaşacağıma inanıyorum.
كان برنامج ممتع الليلة.
Bu programda gazetecilikle ilgili temel şeylerin çoğunu öğrendik.
تعلمنا الفرق بين إعلام التلفونات والإعلام التقليدي، وتعلمنا إنه كيف نحن نقدر نوصل.
Sosyal medya kullanımı hususunda bilgiler edindik.
Programın eğitim kadrosu TRT'nin gönüllü ve tecrübeli gazetecilerinden oluşuyor. Gençlere gazeteciliğe giriş gibi temel konuların yanı sıra yazılı sözlü hikaye anlatımı, telefon, tablet gibi mobil araçlarla video çekimi ve düzenleme teknikleri öğretiliyor. Üretilen içeriklerin dijital platformlar üzerinden tüm dünyaya duyurulması amaçlanıyor.